Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosuyla geldim. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyetim, niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim ve öngörülerimle siz yıldızname severleri bakalım neler bekliyor. Sizler niyetinizi, dileğinizi tutun arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve ayrıca kanala abone olarak desteklemeyi unutmayalım lütfen. Çünkü aldı verdi dengesini bu sebeple koruyalım. Süper teşekkür tuşundan bana hediye gönderen herkese de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Rabbim böyle kesenizi daha da böyle bereketlendirsin. Bunu da belirtmek isterim. Bütünün hayrına olsun arkadaşlar. Lütfen ama lütfen alma verme dengesini beğenerek, yorum yaparak, kanala abone olarak desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bana verdiğiniz en büyük destek bu yönde arkadaşlar. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın arkadaşlar. <coughs> Sesim biraz demoralize edebilir sizi ama video atmayınca da merakta kalıyorsunuz. Aslında sağlık olarak bir sıkıntı yok ama alerjik olarak biraz var. Hatta bir tane izleyenimiz soğanla alakalı bir şey yazmış. Onu da uygulayacağım. Uygulamadım daha. Bir yol ayrımına düşmüşsünüz arkadaşlar. Ve biriyle bir yol ayrımına düşmüşsünüz. Böyle bir şeyle kalmışsınız orta yerde. Bir borç olabilir, çocuklarla olabilir, borçlarla olabilir. Böyle sanki bir şeyle de ortada kala kalmışsınız. Sırtını biraz size dönmüş bir kişi, bir erkek kişiyle böyle ayrı düşmüşsünüz. Aslında böyle borç olabilir, çocuk olabilir. Böyle bir orta yerde kalan bir tane bayan enerjisini hissettim ben arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Aslında çok büyük sıkıntılarla baş başa kaldığınızı çok bariz ortada gösteriyor arkadaşlar. Ya da böyle bir sıkıntınız vardır ama bu sıkıntı sanki böyle ortada kaldığınızı, sorunla, problemle boğuştuğunuzu belirtiyor arkadaşlar. Bir çözüm için karşı karşıya gelecek olduğunuzu da belirtebilirim. Tarih olarak 20'si gözüküyor. Uzun zamandır iş konusunda, kariyer konusunda ya da atama konularında buna benzer birçok durumlarda burada sıkıntılar yaşamışsınız arkadaşlar. Etrafınızda bir ayrılık yaşamış olduğunuzu, dargınlık yaşamış olduğunuzu ya da gerçekten bu kadar sıkıntıdan etrafınızdakilere yansıttığınız ya da yansıtmamak için böyle bir sessize de çekilmişsiniz. Birçok şeyler burada sizin üzerinize aydınlık olarak gözüküyor arkadaşlar. Çok bir haberiniz var. Aslında böyle siz iş, kariyer, atama Hangi haberi bekliyorsanız böyle bir haberle beraber bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bir müjdeli haberiniz var. Buradaki kariyerinizde bir aydınlanma, iş haberi bekliyorsanız, iş görüşmesi, atama bekliyorsanız bir atamayla aydınlanacaksınız. Burada bir haberiniz, güzel, temiz bir haberiniz var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Etrafınızda böyle bir kumpas var. Etrafınızdan bir kişinin size karşı bir yalan söylediğine bir endişeye kapılmışsınız. İçinizi böyle kemirmiş. Burada bir kişi bu durumla alakalı size destek olacak aslında. Bu desteğiyle beraber biraz emek vereceksiniz. Bu emeğinizin de boşa çıkmadığını göreceksiniz. Yani kim size sıkıntı yaptı, problem yaptı, bir kişinin, bir bayanın desteğiyle onun oyununu ortaya çıkaracaksınız. Burada biraz zorlanacaksınız ama emeğiniz boşa çıkmayacak. Sizin içinizi ne kemiriyor, hangi konu rahatsız ediyor, hangi durumda biraz arada kaldınız, onun üzerine gidin. Burada sırtını kimseye dayayamıyorsun, kimseden destek de isteyemiyorsun. Çünkü güven problemin var. Özellikle burada böyle 2 hafta öncesi bu sizde bir problem yaşatmış. Biri sizin güveninizi boşa çıkartmayacak, size el uzatacak. Bu kişide arkadaşlar R var, E var, B var, D var, L var, İ var. Çok net gözüküyor arkadaşlar. İsmin içinde K, O, C olabilir arkadaşlar. İsmine, soy ismine de geçiyor olabilir. Bir kişi size el uzatacak. Bu hayatı beraber devam edelim ya da bu işi beraber çözelim gibisinden sıkıntıda olduğunuz konuya bir destek gelecek. Çok güzel bir kapınız var, müjdeniz var işle, kariyerle. Burada bir takdir alacaksınız. Bir şeyler düşünüyorsanız bir planınız, projeniz var. Yeni bir iş kurma, ticarete atılma, yeni bir işe başlama, yeni bir kapınız da var. Buradan böyle aydınlanacaksınız. Başarıyla sonuçlanacak. Çok kazançlı ve bereketli bir adım atacaksınız. Bu size çok iyi getirisi olacak. Bir şeyi böyle başlatacaksınız hayatınızda. Size çok iyi bir getirisi olacak. Aslında aklınızı dinlerseniz kazanacaksınız. Hislerinizi burada lütfen çok iyi kontrol edin. Hisleriniz çok kuvvetlenecek. Kalbinizi dinlemeniz gerekiyor. Hislerini dinlemeniz gerekiyor. Artık mantıklı bir adım atmanız gerekiyor. Mantıklı bir sürece adım atacaksınız. Sıkıntılarınızı çözeceksiniz. Aile problemleri, kardeşler arası bir ikileme düştüyseniz bunlar çözülecek. Her zorluğun üstesinden gelecek olduğunu ve böyle psikolojik olarak çok ciddi bir şekilde yıpranmışsınız. Sağlık olarak kendinizi böyle bir bitik olarak hissediyorsunuz. Biraz kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz baş ağrılarınız artabilir. Kendinize, gücünüze güvenin. Bunlar sizde geçmişin üzerinde. Geçmişte stres, burada üzüntü, Sizi bayağı bir hasta etmiş. Bunları da böyle atlatabilirsiniz. Çok sahiplenmiş bir enerjidesiniz. Her şeyi çok çabuk sahiplenen, hayır diyemeyen bir huyunuz var. Ve bununla bağlantılı olarak bir hayal kırıklığı, yani ya güçlü ya da yaşayacaksınız. Böyle geçmişle bağlantılı olarak geçmişte yaşadığınız problem ve bununla alakalı bilemiyorum ama öyle bir olaylar sığdırmışsınız ki geçmişte geçmiş olduğunuz zaman da ters gitmiş olaylarına sürekli böyle bir uğursuzluk, şanssızlık yaşamışsınız. Ama böyle çok değer gördüğünüz, yani değer verdiğiniz kişilerden görmüşsünüz bunları. Olayların üstesinden gelmeyi yavaş yavaş böyle aydınlanacaksınız, paklanacaksınız. Tertemiz bir sayfa açacaksınız. Maddi manevi konuda burada yıpranmış olduklarını gösteriyor. Kendinizi çok izin vermeniz gereken bir süreç. Aslında dinlenmeye ihtiyacınız var. Aklınızı, kafanızı şifalandırmaya ihtiyacınız var. Herkese her şeye yetemeyeceğin bilincindesiniz. Arkanız çok ferah. Hatta böyle yolunuz da var. Yolunuzda böyle bir kalabalık bir ortam, düğün, dernek, arkadaşlar, güzel bir aydınlanma, kalabalık var. Ya da bir böyle şaşalı bir kaliteli güzel bir ortam, böyle çok kalabalık bir ortamı da gidiyor olabilirsiniz. Orada bir nasip kısmet de sizi bekliyor. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Bu dönem tartışmalar hane içerisinde, iş çevrenizde olabilir. Hak etmediğiniz muamele görebilirsiniz. Aslında hiç yakıştıramadım. Aa, senden hiç beklemiyordum. Gerçekten çok üzdün beni, hayal kırıklığına uğrattın beni deyip de çok değer verdiğin kişiyi de aranıza biraz mesafe koyabilirsiniz. Burada bir haksızlıkla beraber karşı karşıya kalacaksınız. Diliniz, ağzınız bağlansın, hakkınızı almak için böyle size bir işlem yapılmış. Çok uğraşmışlar ama artık bunlar da yavaş yavaş üzerinizden kalkacak. En önemli bir süreç var. Bu mahkeme süreci olabilir. Ama buna çok dikkat edin. Burada uzunca birisi arkadaşlar, adında ve soyadında E ile A N bir bayan arkadaşlar. Bu sizi çok önemli bir konuda önünüzde engel olarak duruyor. Sizinle alakalı bir çalışma, belki bir mirastır, belki burada bir iş mahkemesi, nafaka, bunu almamak adına sizi böyle dilinizi ağzınızı bağlamaya çalışıyor. Siz de bunu hissediyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Bu kişiyi de çok iyi biliyorsunuz. Hemen sirke ile tuzla siz değerli izleyenlerim bol bol evinize böyle sirkeli suyla temizleyin arkadaşlar, arındırın. Uyurken arkadaşlar bol bol böyle Ayetel Kürsü, Felak Nas'ı dinleyerek uyuyun. Burada güzel bir kapı açılacak. Çok güzel bir adım atılacak yıldızname severlerim. Artık eskiye dönüp bakmayacaksınız. Eskiyle alakalı hiçbir şey duymak istemiyorsunuz. Eskilerle, eski ilişki, eskilerle ilgili aslında dönüşler olacak. Sizi özleyen bir kişi bir anda böyle haber verebilir. Haberleşebilirsiniz. Belki bir yeni bir başlangıcın içerisindesiniz. Biraz da kafanız karışabilir. Bu kişi arkadaşlar bir anda böyle bir mesajla ya da birinin aracılığıyla karşınıza çıkacak. Siz artık böyle yeni sayfa açtığınız için bu kişiyi artık çok önemsemeyeceksiniz. Ya ben bunun için mi ağladım, üzüldüm, bunun için mi merakta kaldım diyeceksiniz. Burada baktığım zaman sırtınıza aldığınız yükleri artık böyle bir taşıyamayacak bir durum içerisine girmişsiniz. Artık bu sırtınızdaki yükleri hafifleteceksiniz. Birileri var, belki sözüyle, belki yüzüne gülerek, belki sizin zaafınızı kullanarak burada sizi kullanmaya çalışabilir ya da çalışıyor, siz bunu hissediyorsunuz. Ama bu kişi, siz değerli izleyenlerim, iyisiniz, hoşsunuz ama çok iyi niyetinizden kaybediyorsunuz. Lütfen bu iyi niyetinizi biraz daha dengelerseniz sizin yararınıza olacak. Çok fazla kul hakkınıza girmişsiniz. Biri size söz vermiş, bu paranı getireceğim ya da bu işini çözeceğim ya da bu bir evraklı iş de olabilir. Bu kişi kim ise çok yalan konuşmuş, işi bitene kadar, köprüyü geçene kadar, menfaati bitene kadar. Bu kişiyle alakalı duyacaklarınız var, alacağınız haberler var. Bu kişi bir hakla alakalı gizli gizli böyle bir aydınlanma, temizlenme ve gizli gizli sizi takipte de olabilir. Ve şunu da belirtmek isterim ki böyle aldatıldığını mı, yani böyle bir gizli gizli bir şeyler araştırıyorsunuz, bir merak içerisindesiniz ya da gizli olan bir şeyleri araştırmaya başladınız. Son böyle biraz kalmış. Yani burada şüphe duyduğunuz, içinizi kemiren bir durum var. Son zamanlarda renginizi belli etmeye başlamış aslında. Bu yaptığı her neyse, evliyseniz evliliğinizde, çalışıyorsanız iş yerinizde. Yani içinizdeki o sizi huzursuz eden her neyse bunu ben hissetmiştim deyip bu sizin önünüze gelecek. Böyle sürekli hataya sürükleniyor. Hata etse eşinizse böyle bir nefsi hareketler var burada. Buradaki sıkıntı farkındaysanız arkadaşlar, iş dünyası huzursuz, manevi olarak da düşük olduğunu, sürekli hatalar yapıyor, sürekli yeminler yapıyor. Sizde gizli olan neyse bunu bulacaksınız ya da affedeceksiniz ya da farklı bir şekilde böyle Sessizde kalıyor. Bu sürede hataya kaldığı için vazgeçirmenin yollarını eşiniz tamamen burada bir pişman olup burada sizin tarafınıza dönüş yapacağında, aranızda bir sıkıntı varsa, bir hata varsa bu hatayı da tamamen onaracak olduğunu da çünkü amacı sizden kopmak, bitirmek değil. Sevgi ve muhabbet yolunda dinliyorsanız kesinlikle bu değil. Sadece nefsi olarak ben şunu çok net belirtmek istiyorum siz değerli izleyenlerim. Size böyle maneviyatınızı ve bununla bağlantılı olarak siz değerli izleyenlerim, yani böyle biraz sizin içinize bir vesvese girmiş. Yani ben burada siz değerli izleyenlerim, karşınızdaki kişi böyle bir her yola sapmış, bir hata yapmış. Burada size siz değerli izleyenlerim buradaki gerçekten böyle aklınızdaki kişiyle bağlantılı olarak hile hordaya böyle bir üzerinde bir yalan dolan eşiniz, sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişi ise nefsi hareketler yapıp sizin kalbinizi kırıyor. Yani dışarıya çok iyiyken size çok kötü davranıyor ve çok ciddi bir şekilde terse düşeceksiniz. Sürekli gözyaşı akıtan, hastalanan siz oluyorsunuz. Bunun bilincine ve farkına varacak. Siz yıldızname severler yakın süre içerisinde burada bir gelişme var olduğunu, hatta böyle 20 rakamı çok net çıkmış. Mayıs'ın 20'sine bir bakın arkadaşlar. 20 gün sonrasına da bakın bu videoyu izledikten sonra. Yani zamansız zamana karşı falan ne sorduysanız, ne merak ettiyseniz onu bir merak edin. Onu bir takip edin. Burada sürekli böyle bir hanenize bir neşelenme, bir sevinç, çok şükür bunu da atlattık, evet bunun da üstesinden geldim dediğiniz bir gelişme yaşanacak. Sevdiğinizle, ilişkinizde burada sallantı, aranızda düzelme ihtimali var olduğunu ve çabalarınızın çok kötü ve çok ciddi sıkıntılardan karşılaştığınız için de alamadığınız için de siz artık umudunuzu kesmiş olduğunu ben hissediyorum. Şöyle bir şey belirteyim. Hayallerinize kavuşmanızla alakalı çok güzel bir kapınız açılacak. Bir türbe ziyaretiniz, arkasından bir adak da yerine gelecek. Burada arkadaşlar 25 rakamına da bir bakalım. Bol bol rakamlar çıkmış. Ben rakamların enerjisine inanırım arkadaşlar. İki kişi arasında kalmış şüphe ettiğinizle alakalı biraz kafanıza karışık, aslında size bir teklif sunulacak. İki iş arasında, iki kişi arasında kalabilirsiniz. Bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Tamamen bu Mayıs'ın arkadaşlar ikinci haftasına kadar siz bir özgürlüğünüze, böyle bir kendinize geleceksiniz. Tamamen elinize alacaksınız gücünü, maddi gücü, kendi işiniz, kendi hayatınız, hedeflerinizle alakalı Mayıs'ın ikinci haftasında özellikle bazı şeyleriniz olmuş, bitmiş olduğuna da şahit olacaksınız. Sadece biraz aklınızı kullanmanız gerekiyor.
Birçok burada imzalar var, anlaşmalar var. Ama sizin gönül ilişkinizle alakalı burada yarım kalmış, bitmiş bir hikayenizin canlanması da var. Hatta hanenizde uzun yolda gelen bir kişi var. Tamamen böyle size çok büyük bir desteği var. Bu destek nasiple kısmet yönünde olabilecek olduğunu bana hissettiriyor yıldıznamemiz. Siz değerli izleyenlerim, duru göre enerjimi katarak sizlerin böyle aklınızdan geçirdiğiniz ne varsa onlarla alakalı yorumlar yaptım. İki sayfadan gördüğüm kelimelerin üzerine ekleyerek sizlere yorumladım. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Şöyle bir 20'si ile 25'i arasında biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Sağlıkla kalın, hoşça kalın.